Ömer Bey, Hacknbreak'e tekrar hoş geldiniz.
Ömer abi diyeceksin.
Peki, baştan alalım mı?
Buradaki insanların yetişkin hallerini alıp bir ülke kurup onlarla mutlu mesut yaşamak istiyorum.
Bu açık inovasyon kampı tahmin ediyorum Türkiye'nin inovasyon tarihine damgasını vuracak.
Bugün burada gördüğümüz jenerasyon 10 yıl sonra hepimizin hayatını değiştirecek olan jenerasyon olabilir.
Hacknbreak Türkiye'de bulunması çok zor bir ortam.
Hacknbreak benim için her yaz gitmem gereken bir şey. Stajımı vesaire hep buna göre ayarlıyorum. Benim için bir okul yani. Öylesine bir kamp, bir etkinlik değil. Bilmediğim her şeyi öğrenebildiğim bir yer.
Kompütür dünyasına ilk Türkçe klavye, Türkçe karakterleri kim getirdi? Ömer abi getirdi.